Boğalar ve yükselen boğalar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 14-20 Haziran haftasını inceleyeceğiz. Bu haftayı incelemeye geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, ekranıma dönebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar bu hafta itibariyle şimdi önce Ay Balık burcunda haftaya başlayacağız. Balık burcu sizin şuralarda olacak. Bu salı gününün haritası. Pazartesi günü şuralarda olacak. Arkadaşlıklar, sosyal ekipler, sosyal organizasyonlar, sosyal medya gibi diğer insanlarla sosyalleştiğiniz, bir araya geldiğiniz, kendinizi özgürce ifade edebildiğiniz alanlar ön plana çıkacak. İdeallerinizin, umutlarınızın böyle ön plana çıkacak olduğu bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bu hafta itibariyle kendisini hissettirmeye başlayacak olan Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu önümüzdeki hafta pazartesi günü yani 21 Haziran'da kesinleşecek. Ama etkisi şimdi bunlar yavaş hareket ettiği için etkileri daha öncesinden hissettirmeye başlayacak. Ben pazartesi günü gerçekleşecek olan bu açıyı size önümüzdeki hafta anlatabilirim ama bu hafta anlatmam daha mantıklı. Çünkü ancak bu şekilde kendinizi ayarlayabilmeniz söz konusu olacaktır. Her neyse, şimdi salı günü ise Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşarak bu iki kavuşuma karşıt açı yapacak. Yani aslında bu salı günü itibariyle tetiklenmeye başlayacak bu açı. Çünkü genel tetikleyicimiz bizim Ay'dır. Şimdi Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu daha önceden yapmış olduğunuz faaliyetleri tekrar gerçekleştirme olarak basitleştirebiliriz. Evli bireylerseniz ve çocuğunuz yoksa bu zamanlar belki de tekrar bir çocuk deneme fırsatı olarak karşınıza çıkabilir. Diğer taraftan çocuklarınızda daha önce yapmış olduğunuz bazı faaliyetler varsa, çocuğunuz var ve o çocuğunuzla daha önce yaptığınız bazı şeylerin veya çocuğunuzun yaptığı şeylerin tekrar böyle öne çıkabilecek olduğu bir hafta. Belki çocuğunuzun yapacak olduğu bir yaramazlık veya hayatta öğrenmesi gereken şeylerin birazcık daha ön plana çıkacak olduğu bir konu.
Belki çocuğunuz daha önce bir sınava girmişti, bir şeylerin mücadelesini vermişti. Belki şimdi tekrar aynı mücadeleyi vermeye çabalayacak. Diğer taraftan belki evli bile değilsiniz, hayatınızda bir insan bile yok belki. Bu da hoşlandığınız birileri için yeniden çabalama fırsatı veya yeniden çabalamaya yönelik bir gayreti gösterebilir. Bu bir karmasal bir harekettir. Yani sizi geriye de çekebilir, ileriye de götürebilir. Bunun ayrımı tamamen size bağlı. Sizler bu geçmişte üstlenmiş olduğunuz görevleri yeniden üstleniyorsunuz ve daha önce yapmış olduğunuz şeyleri bir daha yapmaya çabalıyorsunuz. Bu bir günaha çekilmek olabileceği gibi veya bir hataya çekilmek olabileceği gibi iyi bir şey yapmaya yönelik bir yol ayrımını da sizlere getiriyor. Eğer borsayla, parayla ilgileniyorsanız bu belki daha önceden şimdi Mars burada Başak Burcu'nda kar elde etmeye çalışan bir şeyi gösteriyor, hareketi gösteriyor. Belki de tekrar bir kazanç elde ettiğiniz bir yönteme deneyeceksiniz. Belki de kendinizi ifade etme, göstermeyle alakalı geçmiş kendisini tekerrür ettirecek. Bu yüzden bu hafta itibariyle atacak olduğunuz adımlara dikkat etmeniz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları yinelememeniz için. Geçmişe benzer deneyimler yine sizin karşınıza çıksa da eskisi gibi davranarak yeni sonuçlar almayı beklememenizi anlatıyor aslında bu açı. Şimdi bir de Merkür'ün de bu hafta retroya girecek olduğunu da hesaba katarsak, şimdi Merkür'de hafta başı itibariyle durağan pozisyona geçti. Tam durağan pozisyonu Cuma günü bu saatlerden sonra artık geri gitmeye başlayacak. Tamamen Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Bu da ev, aile, yuva konularını ön plana çıkartacak. Diğer taraftan dördüncü ev duyguları da anlatır. İç dünyayı, mahremiyeti anlatır. Belki de sizin gerçek duygularınızı böyle bir masaya yatırmanız, kendi içsel duygularınızı gözden geçirmeniz gereken bir süreç. Çünkü Merkür retro olduğu zaman bazı konuları masaya yatırmanız gerekir. Düşünceleri yeniden sorgulamanız, bir şeyleri almanız gereken bir karar vardı, almadınız, o kararı almaya yönelik bazı oluşumlar tekrar önünüze gelir. Bir konuyu düşünmemişsinizdir.
Zihninizde meşgul etmemiştir o konu veya ötelemişsinizdir. İşte şimdi tekrar o konuları düşünmenin, karar vermenin, birileriyle bir şeyler konuşmanın zamanı. Şimdi bu dördüncü ev olduğu için bu genel itibariyle belki de aileyle yapılabilecek, aile içi konuşmalara, aile içerisinde annenize, babanıza, aile büyüklerine kendinizi ifade edebilecek olduğunuz bir süreç. Dediğim gibi bu içsel bir sorgulamayı da anlatabilir sevgili boğalar. Şu anda çok huzursuzum çünkü yükselen aslan ve oğlak burcu olarak şu an itibariyle sağlık evimden bir açı alıyorum. O yüzden bel fıtığım çok kötü. Sürekli hareket halinde olduğumu fark ettim. Şimdiden kusura bakmayın lütfen. Evet, ne diyorduk? Merkür Retrosu'nu anlattık. Şimdi Merkür bu retroyu yaparken hemen arkasından gelen Venüs'te aralarında bir sekstil açı oluşuyor. Bu aileyle yapılacak olan konuşmalar belki de maddi kaynaklarla alakalıdır. Maddiyat konularını da içerebilir. Aile büyüklerinizle alakalı masaya yatırılan konular para kaynaklı da olabilir. Şimdi Merkür'ün ikinci evinizden olması, buraya açı yapması, kendi maddi konularınız, kazançlarınız, gelirleriniz, giderleriniz hakkında düşünmeye ve doğru kararlar alabilme konusunda sizi teşvik edecektir sevgili arkadaşlar. Haftanın diğer önemli açısı ise Güneş'in Kiron ile yapacak olduğu açı. Bu şimdi genel itibariyle zaten bir belli başlı rahatsızlıkları, yaralanmaları, bedene gelebilecek olan sakarlıklardan kaynaklı rahatsızlıkları işaret eder. Sizin üçüncü evinizde hareket ediyor olması özellikle ağız, dudak, kulak, dil, eller ve ayaklarla alakalı bazı rahatsızlıklar yaşayabilecek olduğunuza işaret etmekte. Daha doğrusu bu tarz konularda bir tedaviye ihtiyacınız olabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle Merkür, burada Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu güçten düşmeyi de ifade ettiği için sağlık konusunda eğer bu az önce bahsettiğim konular gibi daha çok böyle iletişim araçlarını kullandığınız yerlerde yaşanabilen rahatsızlıklar veya bakım onarım faaliyetleri söz konusu olabilir. Belki araçlarınızla alakalı, araçlarınızın tekerleri, direksiyonları ve gevşeyen cıvatalar gibi alanlarda da belki de bazı uzman alanın uzmanları, ustalar tarafından Tamir faaliyetlerine girişebilirsiniz sevgili boğalar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.